Evli misiniz?
Değilim.
Yok, değilim.
Efendim 59 bin maaş alan bir polisle evlenir miydiniz?
Ben biriyle evlenirken maaşına bakmıyorum.
Ben de aynı şekilde.
Tek polis için değil ki, bizim ülkemizdeki herkese verilen maaşlar zaten adaletsiz olduğu için yapacak bir şey yok.
Evlenir miydiniz? Bilemedim. Evlenmezdim.
Sevip sevmememle ilgili yani.
<laughs> Ya polisle evlenmek istemezdim.
Hayır. Çünkü çok düşük.
Daha fazlasını hak eder misiniz?
Hak eder. Çünkü vatanımız için savaşıyor. Güvenliğimiz onlardan soruluyor.
Yok oğlum, bu devirde yapılır mı? Hayatta.
59 bin maaşa yapmam. 15 gün işe gel, eve gelmiyor ki. Ben hiç gelmesin siktim.
Hayır. Ya çünkü zaten maaşlı çalışarak ben biraz zor idare edildiğini düşünüyorum hani evin. Yani yeterli bir maaş olduğunu da hani düşünmüyorum. İnşallah şartları daha iyi hale gelir diyeyim.
Çok az.
Zaten çoğu insanın öyle yani. Selin haklı o konuda yani.
<laughs> Evlenebilirim. Seviyorsam evlenirdim.
Hayır herhalde.
Herkes daha fazla maaş hak ediyor. Öyle değil mi?
Ben de aynı şekilde.
Hukukçuların da özellikle hakim ve savcıların daha fazla maaş hak ettiğini düşünüyorum. O kadar emek verip geliyorlar ve 100 bin lira maaş alıyorlar. Şu anda yeni başlayan bir hakim ve savcı.
İsterim. Güzel bir görev, kutsal bir görev. 59 bin.
Yani şimdi polislerin başımızın üstünde yeri var. Önce ben bir onu söyleyeyim. Fakat maaş da bir sıkıntılı. Maaşın düzeltilmesi lazım.
Ayda 59 bin lira alan bir polis memuruyla evlenir miydiniz?
Bilmiyorum ya. Hiçbir fikrim yok. Yani para, polis önemli değil ki meslek. Aşk, evliyim ben.
İsterdim.
Bence bir memur için gerekli olması gereken maaş. Yani ne bekliyorlar? 200 bin lira almak mı istiyorlar polis olup? Ben anlayamıyorum. Aynı şey İzmir'deki sokak çöpçüleri için de geçerli. Çalışanları için sokak çöp toplayanlar da aynı isyanı yaptı. Ama bence gereksiz yani. Mühendisler de aynı parayı alıyor.
Hayır. Can güvenliği yok çünkü.
Yok, istemem. 59.000 TL çok tatmin edici bir rakam değil polislik mesleği için, o yüzden.
Vallahi evlenmem. Evlenmem. Yetmez. Biz zengin olsanız da para bize yetmeyi, fakir olsanız da para yetmeyi. Ortalamayı bence tercih ediyoruz biz. Var 4 tane. Sağ ol.
Ama şimdi o mesela 59 bin maaşla bir polis olsa onun polis olmasını ister miydin?
İstemem abim. Rabbimden tek istediğim çocuklarımın yani öyle olmasını isteriz.
Vallahi 59 bin lira değil de biz 22 lirayla elektrik faturamızı bile ödeyemiyoruz. 4 tane var çocuk, ellerinden öper. 22 lira maaşla hiçbir cacık yapamıyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Onların geçimi de zor. Bizim geçimimiz daha çok zor. Bak işten çıkıyoruz, ekstra iş yapıyoruz. Yetmiyor abi, yetmiyor. Abi 8,5 lira kira veriyorum. Tek odada oturuyoruz. 4 kişi. 4 tane çocuk var, ellerinden öper. Alım gücümüzü biraz azaltmalarını istiyoruz. Domatesi, peyniri, zeytini. Şu anda evimize getirecek zeytin yok. İşten çıkıyoruz, böyle sokak sokak geziyoruz. Biz ister miyiz bu hallere düşmek? Geçim şartları çok zor. Buradan yetkili abilere sesleniyorum. Bize bir destek çıksınlar. Garibanlara bir destek çıksınlar. Zengin abiler de bir destek çıksınlar. Garibanlara es geçmesinler be abi.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.